Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese merhaba. Bu hafta yine sizlerle bilişim gündemi üzerinde sohbet edeceğiz. Ee, iki tane konuğum var. Ee, aslında iki tane bilişim camiasından dostumuz bizlerle birlikte. Ee, Doğan Zorlu ve Yeşim Zorlu. Kendileri aslında e, bilişim anlamında farklı görevler yürütüyorlar. E, fakat biz bunları e, bugün konuşmayacağız. Bugün e, Doğan ve Yeşim Zorlu çiftini e, Beril Zorlu'nun ailesi olarak e, konuk, konuk ettik. E, otizmli hayatlarda bilişimin önemi üzerine bir sohbet gerçekleştirdik kendileriyle. E, Doğan ve Yeşim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, öncelikle e, Yeşim Hanım'dan başlayalım. E, bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, e, girişte sizin de belirttiğiniz gibi aslında yazılımcıyım. dokuz Eylül Üniversitesi Bilgi İşlem Dairesi'nde çalışıyorum ama biz ofis otomasyonları üreten bir yazılım ekibiyiz. E, faal olarak alanda çalışırken bir taraftan da Beril'in annesi pozisyonuyla devam ediyorum. E, Beril e, şu an on yedi yaşında olan e, ve e, iki yaşındayken otizm e, tanısı almış bir birey. E, onun hayatında bilişim, tabii bizim de hayatımızda olduğu gibi hep oldu. O süreci biraz sonra sizlerle paylaşacağız inşallah.
Evet. Doğan Bey, size kısaca tanıyalım.
Evet, e, ismim Doğan Zorlu. E, ben de e, yirmi üç yıldır profesyonel olarak bilişim sektöründe çalışıyorum. E, eşimin belirttiği gibi e, bugünkü gündemimizin de e, olduğu gibi kızımın gelişiminde evde de aynı zamanda e, bir bilişimci olarak çalışıyorum diyebilirim. Bana daha çok yardımcı ve teknik roller düşüyor burada. Çünkü e, otizmli bir e, otizmli bir bireyle e, birlikte yaşarken onun beklentilerini karşılamak her zaman çok kolay olmuyor. E, tabii programın devam eden kısımlarında detaylarına gireriz bunun. E, de, e, kendi profesyonel yaşantımda ben de işim gibi yazılım işiyle e, çok uzun yıllar uğraştım. E, şu anda artık yazılım geliştirme işini bıraktım. E, Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışıyorum. E, Bilgi İşlem Haberleşme Biriminde çalışıyorum orada.
Evet. E, Kent Radyo İzmir'de bizi İzmir'den ve e, Manisa, Aydın, yani Ege bölgesinden hatta çok ciddi bir dinleyici kitlemiz var. E, T R T'nin internet sayfasından da canlı yayında e, tüm Türkiye'den, hatta Avrupa'dan da bizleri dinliyorlar. Eminim ki e, otizmle ilgili e, hayatlarında bununla yaşayan aileler de bizi şu anda merakla dinliyorlardır. Çünkü bilişim konusu gerçekten e, engelli arkadaşlarımız için oldukça önemli. E, fırsatlar sağlıyor eğitimleri için, sosyal hayata katılmaları için. Fakat aileler e, doğrusu nedir, ne yapacağız konusunu çok da fazla bilmiyorlar. E, öncelikle e, Yeşim Hanım, Beril'in hayatında bilişim ne anlam ifade ediyor? Veya sizin aile olarak sorayım, ben sadece Beril olarak şey yapmayayım çünkü aslında bir bütünsünüz, bu süreci beraber yaşıyorsunuz. E, bilişim ne anlam ifade ediyor?
Evet.
Bunu bize paylaşır mısınız?
Ee, iki bin on bir yılıydı. Engelsiz Bilişim Kongresi'nde bir sunum yapmıştım. Ee, sizin sayenizde oldukça güzel bir etkinlikti.
Evet, unutmadığım bir sunum.
Ee, o sunumda, e, oldukça detaylı bir şekilde aktarmaya çalışmıştım. Beril nasıl başladı, e, bilgisayar kullanmaya diye. O dönemlerde tabletler vesaireler olmadığı için ilk, e, bilgisayar kullanması Beril'in bizim mouse'u tıklatmamız şeklindeydi ve bazı anaokulu yazılımları, e, şey, e, kullanarak ilk sözcüklerim, hep bunu söylerim, Beril'in de ilk sözcükleri olan bir yazılımdı. Biz Beril'in özel eğitim sürecinde bilgisayarı kullanmaya başladık aslında ilk olarak. Kavram eğitimleri, e, vesaire gibi şeyler kullanıyorduk, yazılımlar. E, sonra Beril'in buna yoğun ilgisi ve hızla öğrenmesini keşfedince, e, devam ettirdik aslında süreci. Uzun, ilerleyen yıllarda, e, Beril öğrendikçe onun kullandığı yazılımlar da, e, değişti. E, bu yazılımları kullanarak daha hızlı öğrendiğini görmek hep bizi motive etti. E, bir yandan da tabii alanda çalıştığımız için daha fazla, e, araştırabiliyoruz. Gittiğimiz özel eğitim kurumuyla sürekli görüşüyoruz. Onlardan da yönlendirme alıyoruz gibi gittik ilk dönemlerde. E, Beril büyüdükçe dediğim gibi kullandığı yazılımlar da farklılaşmaya başladı. E, ilerleyen dönemlerde kullandığı yazılımlardan biraz babası bahsetsin isterim ben.
Evet, evet. Ben özellikle e, Doğan Bey'e bu nokta sözü vermek istiyorum. Çünkü e, hepimiz de biliyoruz ki gerçekten e, gerek otizmli bireylerde gerek diğer e, engelli arkadaşlarımızda e, bilişim, eğitim oldukça önemli. E, bununla e, oldukça başarılı işler yapabiliyorlar bu imkanlar verildiğinde. Fakat bununla ilgili teknoloji, yazılım e, çok da yaygın değil. Birçok şey bulunamıyor. E, Beril'in e, bu bilişim dünyasındaki serüveninde siz e, nasıl e, zorluklar yaşadınız? Ne gibi çözümler buldunuz Doğan Bey?
Ya burada aslında e, hani bizi dinleyenlere deneyimlerimizi aktarmak noktasında burada olduğumuz için e, bazı e, ipuçları vermek isterim açıkçası.
Güzel olur.
Bu işin bir metodu, bir de araçları var. Şimdi e, engelli ya da engelsiz olsun, gelişim çağındaki bir çocuğa bir şeyi anlatmak, ona model olmak e, gerçek yaşamda zorken bilgisayarda çok daha zor. Çünkü orası tek başına bilgisayarla bireyin etkileştiği bir ortam ve sizin orada araya girmeniz gerekiyor bir şekilde. Eğer çocuk bir şeyleri başaramayıp yardım istiyorsa problem yok. Yardım istediği noktada siz zaten devreye giriyorsunuz ama yardım istemediği yerde de yönlendirmeniz gerekiyor. Doğru yere yönlendirmeniz gerekiyor. Ee, eşimin de bahsettiği gibi biz ilk olarak bilgisayarın çevre birimleriyle Beril'in e, çalışabilmesini sağlamak noktasında başladık. Bugün artık bu çok büyük bir problem değil. Ufak çocukların büyük bir kısmı hızlı bir şekilde bunu öğrenebiliyorlar.
Mouse'un tuşunun tıklanması bile yerine göre bir problem haline gelebiliyor. Başlangıçta bunu öğrendi Beril. Mouse'un tıklanması, bilgisayarda bir bilgisayarla etkileşebilmesini öğrendi. Bu konuda ona e, rol model oldum. Yanında aynı şekilde kendi bilgisayarımda. Çünkü e, engelli bir bireye gelip bak sen şunu şu şekilde yap, sen bunu bu şekilde yap gibi bir ders kavramında anlatamıyorsunuz. E, bu normal bir e, yetişme çağındaki çocuk için de sıkıcı bir şeydir. Yapabileceğiniz şey yakın yöresine bir yere oturup e, bir bilgisayarda siz çalışırken onu görmesini sağlamak olabiliyor. Uzunca bir masanın üzerine yan yana oturduk bir dönem Beril'le biz. Ben ona gösterdim. Sonra kendim normal çalışıyormuş gibi yaptım. Beni izledi. Bu şekilde model olarak öğrendiği şeyler oldu. Daha sonraki dönemlerde bunu kullandığı programlarda da başladık uygulamaya. İlk başlarda e, bilişsel gelişim için e, kullanalım. Hani bu bütünlü bir e, akademik çalışma boyutunda yürüyordu o zamanlar. Sonra sonra bilgisayardaki becerilerini, orada bir şeyleri başarabilmenin onu mutlu ettiğini görmeye başladık. Bu hepimiz için böyledir zaten. Hani bilgisayarda bir şey yaptığımız zaman yetişkin olarak bizler bile bir hoşumuza gider bu. Onlar için de benzer durum var. Başarabileceği bir şeyler önüne koymak gerekiyor, vermek gerekiyor. Buna ilişkin de farklı farklı uygulamalar getirdik. İlk kullandığı uygulamalar nelerdi Yeşim Hanım?
Evet, bu nokta Yeşim Hanım, e, ben videoyu hatırlıyorum iki bin on birde ve gerçekten e, şunu belirtmek isterim burada.
Videoyu hatırlıyorsunuz.
Biz iki bin on bir yılında Engelsiz Bilişim Serüvenine başlarken e, o gün Manisa'daki sunumda Beril'in videolar yapması, onu görmek, e, gerçekten, e, benim adıma çok büyük bir kazanımdı. E, bu alanda bir şeyler yapmak gerektiği, çaba harcanması gerektiği yönünde gerçekten ciddi bir, e, katkı sağladı bana. E, özellikle bunları paylaşırsak çünkü, e, birçok aile bizi dinliyor. E, fakat belki de ailelerimizin, e, çocuğuma, e, bilgisayar veya tablet kullandırtayım mı, hastalığına, e, olumsuz etki yapar mı gibi endişeleri var.
Hmm, evet, çok önemli bir konu.
E, o başarılı kullandığı programlar hakkında bize siz de bilgi verir misiniz?
İlk önce şey söyleyeyim. Ailelerin bu endişesi çok yer, yerinde bir endişe. E, Zaten kendi dünyasına kapanmış bir çocuğu bir de bilgisayar başında bırakırsak e, tabii ki daha çok dünyayla soyut e, bağlantısını kesip kendini soyutlayacaktır. E, o yüzden kontrollü bir şekilde e, çocuğun bilgisayar başında olması ve ebeveynin sürekli onun neler yaptığını kontrol edebiliyor olması çok önemli. E, burada da işte zaman zaman şeyi görüyoruz. Ay ben baş edemiyorum, bir kere oturdum kaldıramıyorum falan. Bu konuda sanırım Doğan Bey birkaç şey söyleyecek, e, hangi yazılımlarla ailelerin bu kontrolü sağlayabileceğini.
Evet.
Biz bir takım yazılımlarla e, belirli bilgisayar başında geçireceği saatleri kontrol altına aldık ve bu şekilde bir sistematik oluşturduk kendimize. E, onun dışında şimdi şeyi söyleyeyim. E, Beril ilk e, kavram eğitimlerinden sonra mesela Pardus üzerinde çalışan, ki bu hani herkesin bilmediği bir altyapı, Unix, e, Linux üzerinde açık kodlu bir şey, işletim sistemi.
Evet, açık kaynak.
Onun üzerinde çalışan bir tane oyun yapma gibi bir programla aslında başladı. Orada küçücük küçük penguenler vardı. İşte sıralar, sınıflar falan. Orada mesela kendi sınıfını modelledi, okulunu modelledi ve biz çok şaşırdık. O kadar ince detayları gözlemlemiş ki hiç farkında olmadığını düşündüğümüz pek çok şeyi o yazılımda modellerken fark ettik. Merdivenleri çizdi, sınıflar, arkadaşlar hepsini yerleştirdi. Mesela arkadaşlarının yerine penguencikler koyuyordu ama orada ve onu yürüttüğünde çocuk okula gelip sıra olup andımızı söyleyip sıra e, merdivenlerden çıkıp sınıfa gidiyordu. Böyle küçük çizgi filmler yaptı bir dönem. E, daha sonra e, okulda kullandığı, e, daha doğrusu okulda sunum yapmak üzere kullandığı bir yazılım. Herkesin kullandığı sunum programı, işte Microsoft'un e, sunum programı PowerPoint. Onu kullanarak çeşitli sunumlar yaptı. E, Word'ü zaten kullanmaya başladı. İşte orada e, herkesin çok rahat kullandığı ama bizim çocuklarımızın kullanmasının çok da kolay olmadığı bir takım şeyler var. Yazıların büyüklüklerini değiştirmek, renklerini değiştirmek, işte e, görsel eklemek, video eklemek, ses eklemek gibi özellikleri hep aslında bu yazılımlarda kullanmayı da öğrendi. Süreç içerisinde biz ona küçük küçük destekler verdik. Yapamadığı yerlerde pek çok kısmını da deneme yanılmayla kendisi öğrendi. İlerleyen dönemde de sizin bahsettiğiniz o video işleme kısmı başladı ki çok eğlenceli bir bölüm. Çünkü Beril video işlerken çok değişik şeyler yapıyordu. Ee, seyrettiği klipler, müzik zaten ayrıca bir özel ilgi alanı Beril'in. Ee, seyrettiği klipleri kaydediyordu. Ee, aynı klibi bir de kendisi dans ederek kaydediyordu. Daha sonra o klibin e, profesyonel çekimiyle Beril'in kendi çekimini mix ediyordu. Ve işte ondan sonra yeni bir tane klip olarak yayınlıyor. Ee, Bu onu çok eğlendiren, keyif veren bir uygulama. Yani hepimizin boş zamanlarını değerlendirmek için uygun meşguliyetlere ihtiyacı var. Otizmli bireylerde de kendi başına bırakıp iç dünyasına dalması ya da işte davranış problemleri geliştirmesini engellemek için uygun bazı meşguliyetler geliştirmek gerekiyor. Beril'in bu yaptığı çalışmalar o anlamda çok işe yaradı. Yani onun kendi dünyasına dönüp bir takım davranış problemleri geliştirmesindense bu videolarla güzel bir şekilde zaman geçirmesi, üstelik eşimin de bahsettiği gibi başarma duygusuyla mutlu olması, sonunda çünkü hepimiz çok eğleniyoruz, güzel şeyler çıkıyordu ortaya. Bu şekilde onun bu süreçlere devam etmesi hem bizi hem de kendisini motive etti aslında. Bir yandan da oyunlar var tabii. Hani bazı oyunlar da kullanmaya başladı. İlginç bir şekilde otizmlerin pek çoğunda taşıtlara ilgi var. Ulaşım araçları.
Bunlar işte otobüs olabilir, tır olabilir, belediye otobüsü olabilir. Beril'in ilgi alanlarına göre zaman zaman eşim onu destekleyerek bazı oyunlar buldu, getirdi. Onları kullanarak falan da e, boş zamanlarını değerlendirmeye devam etti. E, şimdi artık zaman iyice ilerledi. Beril on yedi yaşından liseye giden, müzik eğitimi alan e, bir genç kız. E, kullandığı yazılımlar da tabii haliyle yaşıyla ve aldığı eğitim süreciyle birlikte değişiyor. E, şimdi başka bir oyun kullanıyor. Mesela işte bir kent kuran, işte o kentte kafesi, dans edilen yerleri falan olan bir şey oyun kullanıyor. O oyunda kendine göre bir takım aileler yaratıyor. Ailelerle birlikte bir hayat sürdürüyor falan. Bunun yanı sıra bir de müzikle ilgili, aldığı eğitimle ilgili de yan uğraşları var. Bilgisayarda oturup mesela İstiklal Marşı'nı baştan sona notaya alabiliyor. Bilgisayar programı vasıtasıyla onu yürüttüğünüzde bir İstiklal Marşı çalıyor gibi yazılımlarda kullanıyor. Ya da duyduğu bir müziği bir takım araçlarla hangi müzik bu, nerede çalıyor gibisinden bulup sonra onu kendisi yine eşleme gibi, işleme gibi bir çalışma yapıyor. Yani Beril'in yaşı ve ilgi alanları doğrultusunda değişti kullandığı yazılımlar. Şu an en son gündemde olan daha çok müzik işleme programlarıyla oyunlar. Video zaten hep var. Yani o biraz bizim için çerezlik bir durum. Artık çok da yaş ilerlediği için daha da profesyonel bir şekilde yapıyor. Başka başka tool'lar kullanmaya başladı. Önceden daha basit yazılımlarla bunu yaparken şimdi daha karmaşık, katman katman. Çünkü bir video dediğinizde görüntüsü ayrı, sesi ayrı, başka başka bir sürü şey, detayları var. Her birine ayrı çalışabiliyor artık Beril. Bu süreçte ama hep babası o Beril'e çok destek oldu ve şunu da belirtmek istiyorum ben. Ee, otizmle karşılaştığımızda hayat bizi çok zorluyor aslında. Yani pek çok şeyi nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. Beril'le babasının baba kız ilişkisini de çok geliştiren bir şey oldu yazılımlarla birlikte devam eden o etkileşimleri. Çünkü iletişim kurmak o, o kadar zor ki bir otizmliyle size geri dönmüyor. Pek çok şey yapıyorsunuz, o size cevap vermiyor. Ama bilgisayar ortak noktasından babasıyla o kadar güzel iletişim kuruyorlar ki ben çok büyük bir şey olduğunu düşünüyorum bunun.
Evet, e, tam bu noktada e, Beril'in babası Doğan'a e, dönüyoruz. E, birincisi, Yeşim Hanım bahsetti. Beril gerçekten bilgisayarla e, oldukça sıkı bir şekilde uğraşıyor ve e, anladığım kadarıyla bu Beril'le ilişkiniz açısından da önemli bir katkı sağlamış durumda. Peki Doğan Bey, bir bilişimci olarak aynı zamanda bu yazılımları, bu kullandığı yazılımlarda siz kendiniz bir uyarlama yaptınız mı? Bunları hazır bulabildiniz mi? Ne gibi zorluklar yaşadınız?
Ama burada değişik platformlarda konuşuyoruz zaten. Yazılımların erişilebilirliği biraz sıkıntılı. Lisans politikaları gereği. Ben kendim çok ezelden beri açık kaynak ürünlerini savunan, bu konuda mücadele eden birisiyim. Kullanabileceğimiz kadar, bulabildiğimiz kadar açık kaynak ürünleri kullanıyoruz. Beril çok iyi bir Linux kullanıcısı. Aynı zamanda Windows'u kullanıyor. Artık hangisini tercih ederse kullanacağı uygulamaya göre.
Uygulamaların bir kısmı iki platformda da çalışıyor. Ben genellikle bilgisayar odaklı konuşuyorum. Dikkat ederseniz tablet tarafını konuşmuyorum. Çünkü o, o platform kontrol edilemez bir platform maalesef şu anda. Ee, ona ayrıca belki vaktimiz kalırsa değiniriz. Ee, bu tarafta e, altyapının hazırlanması, uygulamaların bulunması, kurulması, materyal tedarik edilmesi noktalarında ben çalıştım. Arama motorları çok büyük bir tehlike olarak görüyorum. Büyük bir kaynak ve büyük bir tehlike aynı zamanda. Çünkü çocuğun normal bir aplikasyonda, bir uygulamada bir şeyler üretirken birdenbire e, arama motorundaki yetişkinlerde de benzer sorun oluyor. Bir şeyin peşine takılıp orayı tıkla burayı tıkla vaktinin tamamını bir takım internet üzerinde sunulmuş materyalleri ararken ve bunlarla eğlenirken geçirmeye başlayabiliyor. Buna kapılmaması için e, arama motoru kullanımını biraz kontrol etmek gerekiyor. Daha doğrusu genel olarak e, bir e, gelişme çağındaki çocuğun ya da e, daha reşit olmamış bir çocuğun bilgisayarda ne yaptığının ebeveynler tarafından izleniyor olması gerekiyor bakarsanız. Biz bununla ilgili bir uygulama kullanıyoruz. E, bizim kullandığımız e, ebeveyn kontrol programı, e, Parental Control Application olarak aranırsa e, internette bulunabilir. Biz Kids Watch diye bir program kullanıyoruz, memnunuz. Bunun gibi bazı uygulamalar var. Bu size şunu sağlıyor. Bu çocuk bu bilgisayarda hangi konuda ne kadar çalışabilsin? Ve günün sonunda bu çocuk bu bilgisayarda nerelere girmiş, hangi siteleri ziyaret etmiş, ilgi alanları neler, hangi programla ne kadar vakit geçirmiş, bunun gibi raporlamaları alabiliyorsunuz. Bu eğer bilgisayarı bir eğitim materyali olarak düşünüyorsanız oldukça önemli bir şey. Bir de evlerimizdeki internet bağlantılarında mutlaka güvenli arama özelliklerinin aktive ettirilmesi gerekiyor. Ee, çocuklarımız eğer bunu kullanıyorsa. Çünkü arama motorlarının insanı nereye çıkaracağı belli olmuyor. Sorunuzun e, özelinde söyleyecek olursam benim yaptığım uygulamalarda bir e, özelleştirme olmadı. Sadece bunların e, Beril'in bilgisayarında onun kullanımının açılması noktasında çalıştım. Ben aplikasyonları kurdum. Başta dediğim gibi yapılması gereken işi karşılayan açık kaynak ya da ücretsiz bir ürün yok. Açık kaynak her zaman ücretsiz demek değil ama çoğusu bunların e, kamu lisansıyla dağıtılıyor. Aplikasyonlar var. İşte dört bin dolarlık, otuz bin dolarlık, yirmi beş bin dolarlık ürünler var. Eğitiminde çocuğun gerçekten çok büyük fayda sağlayacağını görüyoruz ama bu ürünlere erişebilmek maalesef çok mümkün değil. Bu konuda belki de e, bu uygulamaların aynı üniversitelerde olduğu gibi evlerde çocukların eğitim için eğitim lisanslarının olması gerekir ki bizler de kolaylıkla erişebilelim. E, ben deminki e, kısımda söyleyecektim, şimdi gireyim. Beril'in kullandığı uygulamalar daha çok e, görsel ve işitsel materyalleri işlemek üzerine. Çünkü görüntü ve ses Beril'in hayatında çok önemli iki etmen. E, bizler için önemlidir belki ama onun için çok sıra dışı bir durum. E, görüntü işleme için kullandığımız e, bir video işleme için kullandığımız uygulamalar var. E, bunun için e, Corel Video Studio, e, Sony'nin Vegas uygulaması, Microsoft'un video editörü, e, bunun gibi e, Movie Maker'ı e, gibi ürünleri kullanıyoruz. E, Raster grafik dediğimiz resimleri işlemek için daha çok GIMP kullanıyoruz biz. E, hani e, GIMP oldukça yetenekli bir ürün. Benim de çok kullandığım bir ürün. Açık kaynak bir üründür aynı zamanda. E, e, vektör grafik çizmek için Inkscape diye bir ürünümüz var. Yine açık kaynak e, bir üründür. Bunun üzerinde çalışabiliyoruz. Bunlar belirli değişik görsel materyalleri hazırlamak için kullandığı ürünler. Bu materyalleri hazırla, hazırladıktan sonra bunları videolarında kullanıyor. Ses uygulamalarında da e, normalde bir müzik parçasını notaya almak için kullandığımız Finale diye bir ürün var ki profesyonel müzisyenler de kullanıyorlar bunu. E, bunu kullanarak e, müziğin notaya alınmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda Guitar Pro diye bir ürünle de e, doğal seslere yakın olarak playback yazdığımız notların playback'in e, bilgisayardan dinlenmesini sağlıyoruz. Bunlar tabi aynı zamanda hazır yazılmış notaların MIDI formatında bulunmuşsa import edilip üzerinde çalışabilmesini de sağlıyor. Beril'in şu an kullandığı piyanosunun zaten MIDI export özelliği var. Oradan eliyle çaldığı parçayı bu programa import edip orada düzenleyebiliyor. Tersinde de yazdığını piyanoda çaldırabiliyor. Yani kullandığımız programlar şu an için aklıma gelenler bunlar. Bunlar bizim ama zaman içerisinde kullandıklarımız. Tabii bir de üç boyutlu modelleme programları var. Beril'in bir başka yeteneği de bu. Ee, özellikle üç boyut derinlik kavramı çok güçlü Beril'de. SketchUp yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Blender kullanıyoruz. SketchUp'la bir alışveriş mağazasını, dükkanları, içindeki kıyafetlerine kadar modelleyebiliyoruz yeri geliyor. O da çok fazla dünyasını açtı. Ee, mesela bir tane oyunumuz, oyunlarda e, yapmamız gereken işler var. Belirli öyle oyunları olduğu gibi kabul etmeye mutlaka custom etmesi gerekiyor. Bir otobüs oyunumuz varsa otobüs eğer e, şehir içi ulaşım otobüsü ise mesela izolaş renklerine boyanması gerekiyor. Başka türlü kullanamayız. Bu nasıl yapılacak? Oturuyor işte oradan çıkartıyor e, e, otobüs modelini. Onun tekstürlerini bu programlarla değiştiriyor. Oyuna tekrar koyuyor. Ve böylelikle izolaş otobüsü oluyor oyunun içerisinde. Aynı şekilde şehirler arası bir otobüsse e, eşim Çanakkale'li, Beril de Çanakkale'yi çok sever. Truva seyahat olması gerekiyor aracımızın. Aracın modelleri de çok ilgisini çekiyor. Eşim dediği gibi otobüsler çok ilgilerini çekiyor çocukların. İşte Mercedes'in Travego S H D on beş ve S H D on yedi diye iki modeli var. Biz normal yetişkinler için bu fark etmez. Biz konforumuza bakarız. Hayır, onun birinin arka dingili var, birisinin yok. İkisi için de oturup tekrar tekstürlerin oluşturulması gibi bir işlem var. Yine bu uygulamaları kullanıyorsunuz burada. Peki bunlar nasıl ortaya çıkıyor? Yani durduk yere bir anda ben bunu böyle yapayım ya da ebeveyn olarak ben gel bak sana bunu göstereyim, bunu şöyle yapabilirsin diye göstereyim. Bu bu kadar olmuyor aslında. Eşim de dediği gibi deneme yanılma yöntemiyle ya da yanına oturuyorsunuz. Siz de bir şey yapıyorsunuz. O da sizi izliyor. Bu şekilde gelişiyor süreç. E, ebeveynler diyebilir ki biz kendimiz bu konuda becerikli değiliz ki çocuğa nasıl rol model olalım?
Evet, zaten en büyük şeylerden birisi o sanırım.
E, bu, burada şu, internette çok fazla eğitim videosu var. Bu eğitim video bizim çocuklarımız özellikle otizm özelinde alıcı dili çok gelişkin olmadığı için videoya bakıp videodan e, seslendirilmiş videodan sesle herhangi bir şey alamaz. Orada görseli düzgünse alabilir ama. E, ebeveynler YouTube'dan çalışıp Arkasından şey yapabilirler. Ee, çocuklarına bu konuda gel sana öğreteyim diye değil, yanına oturup yanında kendileri çalışarak öğretebilirler. Bu çok etkili bir metot. Ben yıllardır kullanıyorum. Mesela Beril orada bir tane e, videonun arka planını değiştirmek istiyor. Pembe tonlardaymış, mavi tonlarda olması gerekiyor. E, böyle böyle bir durum var. E, ne yapmak gerekiyor bu durumda? E, şimdi kendisi ilk önce çalışıyor. Programın içerisinde pluginleri deniyor ya da bir takım bu konudaki bildiği teknikleri deniyor. Başaramadı. E, bunu izlemeniz gerekiyor. Çocuk neyi yapamıyor, neyle uğraşıyor o anda diye. Daha sonra yanına oturuyorsunuz. Bu uygulamanın nasıl yapıldığını siz çalışıp öğreniyorsunuz. Sonra yanında onunkine benzemeyen başka bir şey üzerinde uyguluyorsunuz. Mutlaka görüyor oluyor sizi, bakıyor oluyor size. Çünkü yakınında olduğunuzda sizin ekranınıza göz ucuyla sürekli bakar. Öğretme modeli olarak ben bunu kullanıyorum.
Evet, e, şimdi Doğan Bey, e, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında e, gerçekten e, birçok seçenekler var, program seçenekleri ve bunlar bilinçli kullanıldığı zaman e, çok ciddi katkılar sağlıyor. Fakat tabii ki en önemli sorunlardan birisi de öyle zannediyorum. Sizin de bahsettiğiniz üzere aileler e, bilişimle e, çok fazla haşır neşir olmadığı için belki o desteği tam veremiyorlar. Burada e, öyle zannediyorum ki aslında S T K'larımızın da çalışmaları var. Ailelere bir takım öncelikle bilişim eğitimleri verilmesi ve çocuklarıyla birlikte vakit geçirerek bunu yapmaları oldukça önemli anladığım kadarıyla bu noktada. E, ben bu e, Yeşim Hanım'a e, bir anne gözüyle şunu aslında merak ediyorum net olarak. Beril, e, bilgisayar kullanan Beril'le kullanmayan Beril arasındaki farkı. Çünkü siz yirmi dört saat büyük olasılıkla onunla yaşıyor ve onu izliyorsunuz. E, ona tam olarak ne katıyor? Bunu bize ifade etme şansınız var mı? Belki zor bir soru ama e, hani Beril bilgisayar kullandığı zaman e, daha mı e, mutlu hissediyor kendisini?
Kesinlikle.
Enerjisini alıyor mu? Çünkü otizmde en büyük e, sorunlardan birisi odur. Otizmli çocukların bir şekilde enerjilerini boşaltmaları gerekiyor. Bu konuda e, gözleminiz nedir tam olarak? Bilişimli Beril, bilişimsiz Beril arasındaki fark.
Ben Beril'in hayatından bilgisayarı çıkartmayı hiç düşünemem. Yani öyle bir şey e, bizim için yok diyebilirim. Çünkü gerçekten en başta da söylediğim gibi zamanı doğru değerlendirme, e, güzel bir meşguliyet edinme, e, davranış problemlerinden uzaklaşma anlamında çok katkısı oluyor Beril'e bilgisayarın. E, Dediğimiz gibi bu demek değil ki bütün gün bilgisayar başında otursun. Hayır, biz Beril'in hayatını bir takım programlarla e, programlıyoruz. E, işte diyoruz ki her gün işte şu saatlerde bilgisayar oynayabilirsin. E, kullandığımız yazılım da buna uygun bir şekilde Beril zaten uyarıyor. Çalışmak için son beş dakikan diye ekranına yazı geliyor. Ve beş dakika sonunda yazılım zaten o ekranı e, kapatıyor. Bilgisayardan hiçbir sorun yaşamadan Beril kalkıyor. Diğer seçeneğine müzik çalışacak ya da Ev çalışmalarından bazılarını yapacak ya da ev işlerine yardım edecek. Ona geçiyor. Ama bilgisayar başında bunları yapmadan gel bana yardım et ya da kalk müzik çalış falan dediğimde hayat çok daha zor olur. O da kendi becerisi ve sevdiği etkinlikle meşgul olduktan sonra onun diğer yapacağı etkinliklere yönlendirilmesi çok daha kolay oluyor. Bizler için de öyle keyif aldığımız bir şey yapmak, daha sonra çok hoşlanmadığımız bir şeyi yapmak için bizim de e, bir aracımızdır her zaman.
Yani burada denetim aslında bakarsanız anahtar kelime. Şimdi çocuğun sürekli atıyorum çocuğun akşam iki saat bilgisayarla oynaması için izin verdiniz. Bu iki saat siz ne yapacaksınız? Ve başında oturamazsınız. Hani ara ara izliyorsunuz ama e, salonda koysanız televizyonda siz de dizi seyredeceksiniz. Netice itibariyle evde başkaları da yaşıyor. Ya da ne bileyim bir belgesel seyredeceksiniz. Çocuğun buradaki e, bilgisayarla etkileşimini kaçırmadan e, e, mutlaka kontrol edilmesi lazım. Bu çok çok önemli. E, dediğim gibi ebeveyn kontrol yazılımı mutlaka bir bilgisayarda olmalı. Tabletler için de mutlaka böyle bir aplikasyon geliştirmeli. Bir ara hani oturup kendimiz mi yazsak e, en azından Android platformu için diye düşündük ama bu e, çok fazla zaman alıcı bir şey. Yazılım geliştirme işi siz de biliyorsunuz kolay bir iş değil.
Evet, e, Yeşim Hanım, programın sonuna doğru geliyoruz. E, ailelere tavsiyeleriniz ve son olarak söylemek istediğiniz neler var e, bu konu hakkında?
Evet, e, sona yaklaşırken hiç e, bahsi geçmedi. Benim aslında O D E R Otistik Çocukları Koruma ve Yönlendirme Derneği'ndeki görevimden kısaca bahsedeyim. Ona
E, bahsedin çünkü şöyle bir şey, e, e, ayrı programda da yaparız.
ayrı bir programda sanırım tekrar görüşeceğiz.
Belki bu programlarla ilgili ailelerimiz merak ettikleri, ta-, daha teknik bilgi almak istedikleri şeyler olur. Size iletişim bilgilerinizi de bu arada verirseniz güzel olacak.
Tabii ki. E, Otistik Çocukları Koruma ve Yönlendirme Derneği'nde uzun yıllardır yönetim kurulu üyesiyim ben. E, ve bizim derneğimizin de son dönemde yaptığı çalışmalar arasında zaten bilişim e, bir projesi var. E, tablet yazılımlarla ilgili bir şey hazırladık. Küçük yaş grupları için daha çok ama gelişim sürecine göre daha ilerleyen yaşlarda kullanılan bazı modülleri var. Dolayısıyla ailelerimize e, bu anlamda da destek olmaya, bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. E, Başka bir yayında tekrar detaylı bir şekilde bunu zaten aktarırız ama e, bana tekrar ulaşmak isteyenler için söyleyebilirim. E, Yeşim'in Ş'si S olarak yesim et dokuz Eylül Üniversitesi'nin adresidir. d u nokta edu nokta t r e-mail adresinin her türlü sorularına cevap verebilirim. Ee, internette zaten adımı yazdıklarında Yeşim Zorlu ya da Yeşim Bayındır Zorlu diye e, benim iletişim bilgilerim çoğunlukla çıkıyor. Ailelere destek olmak için elimizden geleni yap- yapmaya çalışırız.
Evet, e, bu programda dikkatini çeken konular olduysa ailelerimiz Yeşim Hanım'a e, daha detaylı bilgiler için ulaşabilirler. Doğan Bey, sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ama bu konuda mutlak surette çocuklarımızın bilgisayar başında nasıl zaman geçirdiğini <clears throat> izliyor olmalıyız, kendi başına bırakmamalıyız. Onlara kullanabilecekleri ufak uygulamalar vermeliyiz. Çünkü kendi haline bırakırsak arama motorlarının peşine düşüp zevklerine uygun resim ve ses materyallerinin peşinden yuvarlanıp gideceklerdir.
Evet sayın dinleyiciler, T R T Kent Radyo İzmir'de Bilişim Gündemi programında bu hafta Yeşim ve Doğan Zorlu çiftiyle bilişim otizmli hayatlar üzerindeki etkilerini konuştuk. Ben yayınımıza son verirken yayında emeği geçen yayın sorumlumuz Sevil Özkal, teknik yönetmen Ramazan Özkay ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak sizlere iyi yayınlar diliyorum. Bu arada küçük de bir hatırlatmada bulunayım. Kent Radyo İzmir'de Nil Denizli'nin bu haftaki konuğu Cengiz Akbay.